Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili izleyenler, Arapça derslerinde tekrardan bir aradayız. Bugün 17. dersimizi gerçekleştirmiş olacağız. 17. dersimizde bakalım neler göreceğiz, yeni neler öğreneceğiz, bilgi haznemize neleri ilave etmiş olacağız. Evet, bina kitabını okuyoruz. Her derste nereden geldiğimizi yapıyoruz ki ne öğrendiğimizi nereye ekleyeceğimizi, şemamızı, kafamızdaki, zihnimizdeki yerini iyi oturtmak lazım. Belki bu çok tekrar sıkıcı gelebilir ama bu tekrarlar aslında oturtuyor öğrendiğimiz konuları. Binayı ikiye ayırdık. 3 harfli fiiller, 4 harfli fiiller. 3 harfleri ikiye ayırdık. Yalın 3 harfliler ve eklemeli 3 harfliler şeklinde mücerret ve mezit. Bizler mezitteyiz şu anda. Bina rubaileri daha gelmedik ki geleceğiz inşallah. Rubailer, mücerret ve mezit diye bunlar da ikiye ayrıldı. Yalın 4 harfliler, eklemeli 4 harfliler. 6 bab sülasi mücerretti. Sülasi mezitler kaç taneydi? 12 taneydi. 12 artı 6 18. 18 bab sülasi o zaman. Geri kalan 35 babtan 17 babta rubai olmuş oluyor. O zaman biz sülasiyi bitirdiğimiz zaman binanın yarısından çoğunu bitirmiş olacağız. Yarısı gitti, yarısı kaldı demiş olsak doğru söylemiş oluyoruz. Sülasi mezit başlığımızı açtık. İf'al, tef'il ve müfaale. İkinci nevimiz infial, iftial, if'ilal, tefaül ve tefaül babları. Üçüncü nevimiz bugün göreceğimiz istifal babı, if'ial babı, if'ival, if'ilal babları. <clears throat> Evet, en son şunu yapıyoruz. En son gördüğümüz başlığı topluyoruz. İkinci nevi infial babıyla başlıyor. İnfial babı infiale yenfailu, inkesare yenkesiru, inkisar. Alameti başına elif, hemze ve nun gelmesi binası mutavat için. Evet, ikinci nevi ikinci bab ne? İftial babı. İftial babımız iftiale yeftailu iftialen, ictema'a yectemi'u ictima'an babın mevzunu. Alameti başına bir fa, hemze, faalle aynel fiil arasında da bir hemze ilavesiyle. Mazisinin 5 harf üzeri olması. Sonuç alameti mutavat için aynı infial babı gibi. Evet, ikinci nevi ikinci babı gördük. Üçüncü bab. İkinci nevi üçüncü bab if'ilal babı. İf'alle yef'allu if'ilalen mevzunu ihmarra yahmarru ihmiraran alameti başına bir hemze, sonuna da lamel fiili cinsinden bir harf ilavesiyle mazisinin 5 harf üzeri olması. Binası lazımda mübalağa için, abartmak için. Kızardı, kıpkırmızı oldu. Ve kil diye bir görüş almıştık. Bazı alimlerimize göre bu bab sadece renkler ve ayıplar için kullanılır. İ'verra Zeydun, Zeyd şaşı kaldı örneğinde. İhmerra Zeydun, bu da rengi örnek olarak gelmişti. Bunu da söylemiştik.
Evet, ikinci nevi ikinci bab iftial, if'ilali de yaptık. Üçüncü bab, ikinci nevi dördüncü bab tefaül babı. Tefaül babında ne gördük? Tefaale yetefaalu tefaulen. Örneği tekelleme yetekellemu tekellumen, alameti başına bir t, fail ile aynel fiili arasında da la aynel fiili cinsinden bir harf ilavesiyle mazisinin 5 harf üzeri olması. Tekellüf belli bir zorluklar sonucunda bir şey gerçekleştirmek demiştik. Mesela üniversiteden mezun olmayı Araplar teharraca diyor. Teharraca. Aslı haraca çıktı. Ama teharraca peyderpey bir şeyleri gerçekleştirerek belli bir zorlukla çıktı. Aslında mezun olmaya onlar bu manayı katıyorlar. Yani zorlanarak, belli bir zorluklar yaşayarak çıkmaya teharraca mezun oldu kalıbını kullanıyorlar. Bu baba haracaya aktararak. Onu da o dersimizde görmüştük. İkinci nevi tefaül babı ve son olarak geçen dersimizde gördüğümüz tefaül babımız. Tefaül babımızda ne vardı? Tefaale yetefaalu tefaulen vezniydi. Mevzunu tebaade yetebaadu tebauden mazi muzari mastar. Alameti ise evveline bir ta ilave etmekle, fail ve aynel fiil arasında da bir hemze ilave etmekle mazisinin 5 harf üzere olmasıdır. Peki bu yaptığımız etkinin manaya katkısı ne olacak? İki veya daha fazla kişi arasında müşareket için kullanılıyordu bu bab. Peki iki kişi arasında müşarekete örnek tebaadeydi. Zeydun ve Amrun. Diğerinde de tesalahal kavmu daha fazlasına örnek onu vermiştik. Mufaale babından farkını anlatmıştık. Burada bir öncelik bir sonralık söz konusu değildir demiştik. Böylece en son dersimizi de bitirmiştik. Peki bugün inşallah başlayacağımız derse geçmeden önce şöyle bir şey yapalım farklı olarak. Şimdi hep mastarlarını alıyoruz öğrendiğimiz kısımların. Şimdi mastarlarını değil de mazilerini alalım. Ekleme harfleri daha rahat ortaya çıkaralım. Ne demek istediğimi şimdi göreceğiz. Hatırlayalım, birinci nevi birinci bab. Neydi? İf'al babı. Mazisi neydi? Ef'ale. Gerçekten üç harfli mi? Feale. Eklenen harf ne? Bir tane hemze eklenmiş başına. Ef'ale olmuş. İkinci nevi neydi? Tef'il babı. Gerçekten üç harfli mi aslı? Fealeydi. Peki bir nevi eklendi, dört harf oldu. Bakın bu da dört harf. 1, 2, 3, 4. Feale oldu. Neydi? Aynel fiili cinsinden bir harf ilave edeceğiz. Fail fiili aynel fiili arasına. Fealeydi, feale oldu. 1, 2, şedde var. 3, lam 4. 4 harfli olmuş oldu. Birinci neviler zaten 4 harfliydi. Aslı 3 harfli, bir ekleme 4 harfli. Müfaale babında ne vardı? Feale ne ekliyorduk? Fail ile aynel fiil arasında bir hemze ekliyorduk. Feale. Gördüğümüz gibi birinci nevide hep bir harf eklenmiş. Ya aslında fark bu aslında. İf'al babında başına bir hemze, tef'il babında ortadaki harften bir tane daha ekliyorsunuz. Mufaale babında ise fail ile aynel fiil arasında bir tane elif ekliyorsunuz. İşte bir harf mi? Kırmızı butondaki harfler ilave harfler. Diğerleri fiilin aslı. Peki ikinci nevidekileri yapalım. Neydi? İnfeale. Fiilin aslı feale. Başına ne ekledik? İki tane harf. Zaten ikinci nevi iki harf ilave edilenler. 5 harf olacak toplam. 1, 2, 3, 4, 5. Feale, infeale. Gördüğümüz gibi.
İfteale burada eklenen harfler ne? Bakın bir tane hemze, bir tane de t ekliyorsunuz. Fiilin aslı feale. İki harf mi? İnfialden farkı ne? Burada eklenen harfler farklı, burada eklenen harfler farklı. İnfiale'de elif ve nun, iftale'de elif ve hemze ve ta harfleri. Peki İf'alle babında eklenenler ne? Bakın bunlar da hep başına eklenmiş zaten gördüğümüz gibi. Hepsinin başında bir tane hemze var. İkinci harf farklı. Burada nun ikinci harf, burada t. Burada ikinci harf lamel fiili cinsinden bir harf. İf'alele idi aslı. İhmarara, ihmarra örneğindeki gibi. Burada da iki harf eklenmiş. Tefa'alede, tefaul babında eklenen ne? Başına bir ta ve faallel, aynel fiili arasında aynel fiili cinsinden bir ekleme. Aslında t'yi çıkarın. Fa'alenin aynısı. Fa'ale buraya gelmiş, tefaale olmuş. Fark ne? Başında bir ta var. Bunun bir farkı başında ta var. Yani oradaki tefaül babı, buradaki tefaül babı fark ne? Orada sadece ortadaki harf aynen benzeri gelmiş ama burada ortadaki harfin dışında başına bir de t gelmiş. Benzerlikler var mı? Var tabii ki. En son gördüğümüz derste tefaale bir t eklenmiş, bir de elif eklenmiş. Bu da aslında bakarsanız fealeye benziyor. T'yi kaldırayım bakın feale. Bir harf ilavesi var. Tefaale olmuş, o faale olmuş. Gördüğümüz gibi eklemeler aslında bizim temel mantık. Buradaki şemayı yaparken kaç harf eklendiği, kırmızı butonlu harflere bakarsanız bütün şemanın niye böyle dizildiğini daha iyi anlamış olacaksınız. Birinci nevi, ikinci nevi, üçüncü nevi diye. İkinci nevide her fiile iki harf, birinci nevide her fiile bir harf eklenmiş. Dolayısıyla şu an bugün başlamış olacağımız üçüncü nevide ise kırmızı butonlu harflerin sayısı artacak. 3 olmuş olacak. 3 tane ilave yapılmış olacak. Bugün de inşallah onlara başlamış olacağız. İf'al, tef'il, mufaale, infial, iftial, if'ilal, tefaül, tefaül ve bugün göreceğimiz üçüncü nevi aslı üç harfli, üç harf ilave edilmiş. İstifal, if'ial, if'ival ve if'ilal bablarını görerek biz sülasi mezit kısmını kapatıp rubailere başlamış olacağız inşallah. Bugün sülasi mezit üçüncü nevi birinci bab, istifal babı, mastarın ismiyle anılıyordu bunlar. Görmüş olacağız. Babımızın vezni ne? Babımızın vezni istef'ale. Muzarisi yestef'ilu, mastarı istif'alen. Peki babımızın mevzunu ne? Bunları göreceğimiz için hızlıca geçiyorum. İstehrace, yestehricu, istihracen. Zaten gördüğümüz gibi renkli butonlu harfler ilave. Aslı haraceydi, istehrace oldu. 3 harf mi? 1, 2, 3. Aslı fealeydi, 3 harf eklendi. Hemze, sin ve t istefale olmuş oldu. Zaten görüyorsunuz aslı 3 harfli, 3 harfte eklenince mazi kaç tane, kaç harf oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 harf olmuş oluyor. Babımızın alameti ne? Babımızın alameti evveline bir hemze ilave etmekle. Hemze bitti mi? Hayır. Sin, hemze, sin ve bir t ilave etmekle fiil mazisinin başına mazisinin 6 harf üzeri olmasıdır gördüğümüz gibi. Peki bunun bu baba kattığı mana olacak. Aslında ilk başladığımız yere dönüyoruz sülasi mücerretlere. Çoğu kere mutaaddi, bazen lazım olur bu baba aktarılan bir fiil. Bunları detaylıca göreceğiz inşallah.
Babımızın vezni istefale, yestefale, istifalen. Vezin ne demekti? Vezin alamet, vezin ne demekti? Vezin o babın formülü demekti. Matematikteki formüller gibi. Yani siz o formül, o kalıba hangi fiili sokarsanız o manayı elde edersiniz şeklinde bir tanım yapmıştık vezne. Fiili mazisi istifale, fiili muzarisi yestef'ilu, mastarı istifalen. Peki babımızın mevzunu ne? Babımızın mevzunu istehrace mazisi yestehricu istihracen, bu da mastarımız. Harace çıktıydı. İstehrace o zaman ne yapıyordu? Çoğu kere müteaddi, bazen lazım içindi. İstehrace çıkardığı manasına geliyor. İnşallah bunları göreceğiz. Babımızın alameti ne? Babımızın alameti aslında basit. Fiilimiz neydi? Sülasi ise feale fiilimiz. Fiilimizin aslı feale. Feale fiiline bir ekleme yapıyoruz. Artı feale artı 3 harf. Bir hemze, bir sin ve bir t ekliyoruz. Nereye ekliyoruz? Başına. En başına. Bakın 3 tane aslı vardı. 3 tane ekleme yaptık. Toplam 6 tane oldu. Buna Arapçada südasi deniyor. Südasi. Yani 6 harfli fiiller deniyor. Evet, yeni fiilimiz ne? İstef'ale. Bakın feale burada. Başına eklediğimiz harfler burada. 1, 2, 3. 3 harf ekledik. Zaten o yüzden 3. nevi olmuş oldu. 3. nevide 3 harf ekleniyordu. Alameti evveline hemze, sin ve t ziyadesiyle mazisinin 6 harf üzere olmasıdır. Örneğimizde gördüğümüz gibi. Babımızın binası ne? Babımızın binası çoğu kere, çoğu zaman müteaddi olur. Bazen ise lazım olur. Bu babtan gelen fiiller. İstehrace Zeydun el mâle. Harace yahrucu. İkinci bab mı? Harace yahrucu. Hangi babtan geliyor? Sülasi mücerretlere gittiğimiz zaman bunu buluruz. Sülasi mezit ikinci nevi beşinci bab. İstehrace. İstehrace harace yahrucu. Kaçıncı bab olmuş oluyor? Bizim aynı darabe yazribu gibi mi? Hayır. Aynı ne gibi? Aynı ne gibi? Birinci bab gibi. Feale yef'ulu gibi. Sülasi mücerret birinci bab hatırlarsak aslı buradan geliyor. Harace yahrucu. Nasara yansuru gibi. İstehrace de aynı bu kalıpta. İstehrace yani bu sülasi mezit, sülasi mücerretten geliyor ve başına bakın harace aslı. Harace burada üzerine 3 harf ilave edilmiş. İstehrace olmuş. Zeydun el-male. Zeyd failimiz, el-male mef'ulümüz. Aslında şu istifal babında şöyle bir ekleme de var. Ettirgenlik ve oldurganlık, yani müteaddi ile lazım, lazımı müteaddi yapmak dediğimiz. Harace aslında lazım bir fiildi, çıktı manasındaydı. İstehrace ise çıkardı manasına geliyor. Böyle bir etkisi de var bu harflerin ilavesinin. Harace çıktıyken istehrace çıkardı. Kim? Zeydun Zeyd çıkardı.
Neyi çıkardı? El male, Zeyd malı çıkardı manasına gelmiş oluyor. Bu baptan gelen fiiller çoğu kere müteaddi. Örneğimizde müteaddi mi olmuş? Evet. Haraca aslında lazımdı. İstehraca olduğu zaman müteaddi olmuş oldu. Bu ayrıntıyı kaçırmayalım. Evet, Zeyd malı çıkardı manasına gelmiş oluyor bu örneğimiz. İstehrace Zeydun el male müteaddiye misal idi. Zeyd malı çıkardı. Yani Zeyd'in yaptığı iş başka bir nesneyi etkilediyse müteaddi oluyordu. Halbuki harace lazım fiil çıktı. Normalde çıkma işi lazımdır ama istifal babına aktarılınca müteaddi olmuş mesela. Böyle değişimler olabiliyor. Biz bunu oldurganlık, ettirgenlik diyorduk zaten. İstehrace et-tinu. Bu ise lazıma misal. İstahcara. İstahcara. Evet, fiilimiz istahcara. Failimiz et-tinu. Manası ne peki? İşte manası da çamur. Et-tin. Çamur demek. Çamur taşlaştı. Hacar. Taş. İstahrace çamur taşlaştı manasına geliyor. Çamurun taşlaşması başka bir nesneyi etkilemediğine göre lazıma örnek olmuş oldu. İstifal babından mı? İşte 3 harf ilaveli, renkli butondaki harfler ilave. Hacara fiilin aslı, ettinu fail ve lazım fiil de bu baptan az da olsa gelebiliyor. Evet sevgili izleyenler. Özel bir bilgi bu babla ilgili. Bu babla ilgili o özel bilgimiz ne? Bazı alimlere göre bu babın binası aynı zamanda talep içindir demişler. Talep derken estağfirullah'e. Bakın tanıdık bir kalıp. Yani talep, bir işi istemek karşı taraftan bu babtan kullanılıyor. Şimdi gafara bağışladı manasına geliyor. Estağfirullah'e de ise estağfirullah'e, istağfara, yestağfiru, istağfara mazisi, muzarisi yestağfiru, yestağfiru, yestağfiran, yestağfirune diye çekmeye başladığın zaman muzarisini nefsi mütekellim vahde dediğimiz ben kısmına geldiğiniz zaman estağfiru diyeceksiniz. Aslı yestağfiru, bu nefsi mütekellim vahdesi estağfiru. Allah'ı ben Allah'ın beni bağışlamasını istiyorum manası vardır. Bu istiyorum manası nereden çıkıyor? İşte bu babın eklentileri olan hemze, sin ve t'nin ilavesinden çıkıyor. Bu da muhadesede de kullanılan bir kalıp. Estağfirullah'e talep etmek demek. Yani istefale bir işi yapmayı istemek manasına geliyor demek ki. İstensara, o zaman nasara'ya aktardık. İstensara yardım etmeyi istedi. İstezhebe gitmeyi istedi. İstehrace çıkmayı istedi manasına da gelebiliyor bu bab. Estağfirullah'e de bağışlanmayı istemek. Fiilimiz istefale, yestef'ilü, istifalen. Örneği mevzunu istehrace, yestehrecu, istihracen babın uyumunu görüyorsunuz. Asıl yani şeyler, asıl harfleri fiilin sonunda kalmış, eklemeler fiilin başına gelmiş.
İstahcara lazımın örneği yestahricu istihracen fiilimizde gördük. Başka en son mesela talep için kullanıldığına bir fiil örnek gördük. İstagfara yestagfiru istiğfaran manasına gelmiş oluyor. Bağışlanmayı dilemek manası içinde kullanılıyor mu? Bazı alimler kullanılıyor demişler. Sülasi mezit 3. nevi 1. babımız istifal babının emsile-i muhtelife çekimi. Evet, istehrace mevzunu aldık biz çekim için. İstehrace diğer çekimlerde aynı. Yestehricu istihracen. Evet, çıkardı, çıkarıyor, çıkaracak, çıkarır, çıkarmak manasında fiil mazi muzari ve mastar. Cehdi mutlağımız ne? Çıkarmadı. Mazinin olumsuzu yani. Ona geçmeden müstahricun bu ne? Çıkaran. İsmi fail. Müstahracun, müstahreç, müstahraç, müstahreç çıkarılan ismi mef'ul. Cehdi mutlağımız ne? Lem yestahric. Ney bu cehdi mutlağımız? Daha çıkarmadı. Lema yestahric henüz çıkarmadı. Ma yestahricu şu an çıkarmıyor manasında. La yestahricu çıkarmaz, çıkarmayacak nefi istikbal. Len yestahrice tekit nefi istikbal gelecekte asla çıkarmayacak manasına gelmiş oluyor. Emir kısmına gelelim. Li yestahric çıkarsın. La yestahric çıkarmasın nehi gayip. İstahric çıkar. Emri hazır karşı tarafa verilen emir. Evet. Nehi hazırımızda la testahric. Zaten muzari'yi yaptığımız zaman diğer fiiller çok daha rahat yapılıyordu. Muzariden yapılıyordu gördüğümüz gibi. Nehi hazırımızda la testahric çıkarma manasında bir emir. Konumuz bitti. İbaremize geçmiş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. En-nev'u thalithu. Üçüncü nevi. Birinci nevi, ikinci nevi, üçüncü nevi. İkinci neviyi bitirmiştik. O zaman konu başlığı. En-nev'u thalithu. Üçüncü nevi. Ve huve bu üçüncü nevi ma öyle bir baptır ki, öyle bir nevidir ki zide fihi. Bu nevide eklenmiştir. Selasetu ahrufin. Üç harf eklenildi bu nevide. Neye üç harf eklenildi? Alef sülâsiyyi. Sülasi olan bir fiile üç harf eklenilmiştir bu nevide. Yani üçüncü nevi ne demekmiş? Sülasinin üzerine üç tane harf ilave etmek demekmiş. Peki bu kaç bab? Ve huve arba'atu ebvabin. Bu yani aslı üç harfli olup üç harfte üzerine ilave edilenler dört baptır. İkinci nevi kaç baptı? Beş bab. Birinci nevi üç bab. Bu da dört bab. Peki el babul evvelü birinci bab. Neyin birinci babı? Dört baptı bu. Birinci bab istifal babı yani. Vezni nedir? İstefale, istefalu, istifalendir. Gördük zaten. Evet. Ve mevzunuhu bu babın mevzunu örneği nedir? Buna denk gelen şey istehrace, yestehricu, istihracendir.
Evet, ve alametuhu, bu babın alameti nedir? En yekûne olmasıdır. Mazihi fiili mazisinin ala sitteti ahrufin, 6 harf üzere olmasıdır. Peki 6 harf nasıl olacak aslı 3 harfli ise? Bi ziyadetil hemzeti, hemze eklemekle ve sini sin eklemekle ve ta'i ve ta. 1, 2, 3, 3 harf eklemekle. Peki bu 3 harfi nereye ekleyeceğim? Fi evvelihi, fiil mazisinin başına. Fiil mazisinin başına ta, sin ve hemze harflerini eklemekle mazisinin 6 harf üzeri olmasıdır bu babın alameti. Ve binauhu, peki babın binası içindir? Litta'diyeti galiben ve kad yekunu lazimen. Çoğu kere, galip çoğu kere, çoğu kere müteaddi ve kad yekunu lazimen. Bazen ise lazım olabilir. Misalül müteaddiyi, bu babın müteaddisine misal nahvu ne gibidir? İstehrace çıkardı. Kim? Zeydun, Zeyd. Neyi çıkardı? El male. İstehrace Zeydun el male örneği bu babın müteaddisine örnektir. Ve misalül lazimi, lazıma örnek nahvu ne gibidir? İstehcara et-tinu, çamur taşlaştı örneğindeki gibi lazımı örnekti. Bunları slaytta sunumda görmüştük. İbaremiz devam ediyor. Vakile denildi ki li talebil fi'li, kıyle neymiş? Kale dedi, kıyle denildi. Denildi ki bazı alimler dediler ki, denildi ki li talebil fi'li, fiili talep etmek için kullanılır bu bab. Nahvu estağfirullah'a örneğindeki gibi. Bunu da görmüştük. Yani bir işi yapmayı istemek istifal babına aktarılan fiillerden anlaşılır demiş bazı alimler. Bunu da örneğimizde anlatmıştık sevgili izleyenler. Sülasi Mezid 3. nevi 1. babımız. Ne öğrendik dersimizde? Veznimiz istefale istef'ilu istifalen, mevzunumuz istehrace istehrecu istihracen, alametimiz başına eli, hemze, sin ve t harfi eklemekle mazisinin altı harf üzeri olması. Babımızın binası çoğu kere müteaddi, bazen lazım olur ama vakile denildi ki bu baba aktarılan fiillerde talep manası bulunabilir dendi. Estağfirullah örneğinde vermiş olduk kunut duasında. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehtik ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Kunut duasını incelerseniz istifal babına aktarılan fiillerin hepsini orada rastlamış olacaksınız. Nesta'inu, ista'ane, yesta'inu, nesta'inu de olduğu gibi birkaç tane var orada. Evet sevgili izleyenler, birinci nevide if'al, tef'il ve mufaale bablarını gördük. İkinci nevide infial, iftial, if'ilal, tefaül ve tefaül bablarını gördük. Ve bugün itibariyle 17. dersimiz itibariyle 3. nevinin istifal babını, yani 3 harf eklemeli olan fiillerin birinci kısmını, birinci babını görmüş olduk. Önümüzdeki derste if'al babını, daha sonra if'al ve if'ilal bablarını işleyerek sülasi mezit başlığımızı kapatmış olacağız Rabbimizin izniyle.
Evet, 17. dersimizde bitirmiş olduk. Takip ettiğiniz için sizlerden Allah razı olsun. Rabbim buraya ayrılan vaktin karşılığını kat ve kat ecrini inşallah dünya ve ahirette nasip eylesin bizlere. Ve bu işe başladığımız gibi istikrarlı bir şekilde devam edip sonunu görebilmeyi, bunun hani ilmin başı soğandan tatlı sonu, ilmin başı soğandan acı, sonu baldan tatlıdır diyorlar ya, soğanın acı kısmını tattık, balın tadına varabilmeyi Rabbim bizlere de görebilmeyi nasip eylesin. Allah Azze ve Celle hepinizden, hepimizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül TV YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Lalegül TV resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin. İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.